Özbekistan'ın hacıları iken Andijan, Termiz bir otobüsle kelip ekan. Ular bilan biraz mungdashdim. Ma simitni yey dedi. Simitni bir xotin kishiga simitni birini berdim. Bu O'zbekistonda simit bormi desam, yo'q dedi. Turkiyaga boramsan, Turkiyaga jiq borma, Turkiya deymiz. To'g'ri, bu anar. Turkiyaninki. Allah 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 Allah. Türkiye'nin süzmeleri, Türkiye'nin zeytini, anar tanesi, nar, nar tanesi. Bu da kuru yemiş. Türkiye'nin şey, Cide'deki fırınından aldım bu simitleri. Ah Allah. Bugün öğlen vakti ama maşallah serin denizin kenarı. Serin hava var elhamdülillah. Yine on beş gün sonra zaten havalar tamamen kış havası geliyor Suudi Arabistan'ın. Bir o Özbek hacılar Özbekistan'dan gelmiş Umre'ye.